Herkese merhaba arkadaşlar. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra. Ee, şimdi biliyorsunuz geçen hafta, geçen hafta mıydı? Daha geçen hafta olmadı herhalde. iki üç gün önce bir askerlik videosu attım. Ee, şimdi nargile videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Çok istediğiniz için e, Lirra tobacco aldık. Bakalım şurada. Heh. Arkadaşlar paket şu şekilde Lirra Tobacco'nun. Şurada L R R yazıyor. iki tane R. Ee, şimdi kodunu söyleyeceğim ama e, birazcık karışıklık oluyor. Geçen e, daimle mi? Daim haram herhalde kodu değişmiş. Arkadaşlar bu kodlar değişebiliyor tütünün, hani markanın kendisini güncellemesine göre değişebiliyor. elli sıfır sıfır dört limon. Zaten şurada limon yazıyor ama siz herhalde okuyamazsınız onu. Şurada limon yazıyor jelatin üstünde. Ne içeceğiz? Lirra limon içeceğiz arkadaşlar. Vallahi şöyle bir kokusuna baktım. Acayip buram buram e, limonlu lollipop kokuyor yani. Limonlu şeker kokuyor acayip derecede. Yani zaten paketin dışından bile kokuyordu. Hani jelatini açıyorsun. Jelatini açtıktan sonra paketin dışından koku geliyordu. Ee, vallahi çok umutluyum. Çünkü çok acayip kokuyor. Yani hiç bu kadar fazla limon kokan bir tütün görmedim. Yani herhangi bir şekilde. Mesela bir Adalya Love altmış altı çok kokar. Ama onun içinde bir ben yokum yani. O da bırakın biraz koksun. Ee, daha önce hiç bu kadar buram buram kokan tütün görmedim. Bir deneyeceğiz bakalım. Şimdi bir yaklaşık altı yedi dakikadır demlenen bir tütünüm var. Ee, beş delikliyle de yaptım. Tam verimini alabilmek için. Ee, onun dışında yine aynı ekipmanları kullanıyorum. Bir de şeyin de duyurusunu yapayım arkadaşlar. Hazır gelmişse, gel, hazır gelmişken. Ee, ya uyanalı bir iki saat oldu. Daha tam ayılamadım hala. O yüzden birazcık sesim karışıyor da. Şöyle bir şey aldık. Kanalda adam akıllı Rus tütünü yok. Bir element, bir şey master dışında. Zaten elementin de bir tanesi var zaten. Ee, Rus tütünü aldık. Bilmiyorum, e, hoşunuza gider mi ama e, kanalda hiç adam akıllı ithal tütün yok. Ee, şöyle Spektrum aldım. Ee, deneriz diye beraber. Belki içmek isteyen olur. Yani denemek isteyen olur. Şu şekilde satir aldım. Şöyle. Ya bu arada arkadaşlar bakın ben bunu çok sık diyorum ama ya paket dediğiniz böyle olur işte ya. Ya bu yüz gram paket adamın ya. Şuna bakar mısınız? Yani bir de Brusko aldım. Yani gerçekten nerede o?
Mesela atıyorum yani şu Gusto'nun bir pakete bakın. Bir şu Brusco bakın. Plastikler aynı bakın arkadaşlar. Yani plastiğinde hiçbir fark yok. Bakın sözüm plastiğe değil yani. Hani plastik olmasa tabii ki daha iyi olur ama <coughs> adamın bakın neredeyse hiç boşluk bırakmamış. Yani sadece plastik hiç gözükmüyor. Ki bu aralarında en uygun fiyatlı olanı bu yani. Yani şunlar hadi neyse diyorsun ki bir dünya para veriyorum zaten, bir zahmet yapsın paketini diyorsun da. Ee, ki haklısın da. Bunları da çekeceğiz arkadaşlar inşallah. Ben zaten birini açtım içtim. Ee, ama burada yorum yapmayacağım. Videosunda yorum yaparım artık. Ee, eğer hani meraklısına Spectrum'da Spectrum Satir Brusco aldık. Bir de Kentucky aldık. Yıllardır içmiyordum. Benim bu arada nargileye başlarken ilk kullandığım tütünlerden Kentucky. Kentucky Medusa içiyordum. Ee, Kentucky'de e, videosunu atacağız. Kanalda hiç Kentucky yok. Ben kana- neredeyse nargileye Kentucky'de başlamışımdır. Hani M C M dışında. Ee, ama kanalda videosu yok. O yüzden videosunu çekeceğiz bunun da. Şimdi bir tadına bakalım. İzniniz olsa önce çayımızı içelim. Evet, bir tadına bakalım şimdi nargilenin. Valla kokusu hala geliyor bu arada. <laughs> O kadar çok kokuyor ki yani tütün. Yani tütün buram buram limon kokuyor. Hadi bakalım. Oo. Valla başta başta dedim ki <clears throat> bir ağzıma bir limon aroması geldi. Eğer böyleyse dedim yani harika. Ee, muhtemelen o <clears throat> serin duvarlarına nargilenin hani şerbeti yapışmış. Ondan dolayı öyle bir tat geldi o anlık olarak da. Ee, şu an normale döndü. Ya ben tütünü şu anda sentezledim. Ee, şöyle bir olay var burada. Şimdi arkadaşlar tütün aroması, e, aromasına sonra geçeyim de tütün aromayı gayet güzel veriyor. Ben size söyleyeyim. Yani ağızda geliyor, hissediyorum aromayı. E, yoğun bir şekilde veriyor. E, tütünün yapraklarından pek bahsetmiyorum. Yaprakları hafif çomaklı. E, bilginiz olsun. Şerbeti çok fazla değil. Az da değil. Gayet yeterli bir şerbeti var. E, tütün şu an bak aromayı çok güzel alıyorum.
Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu limon aroması dedikleri, e, bu çok sentetik bir limon aroması. E, daha çok bu hani bayramlarda, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda limonlu şeker veriyorlar yani, bu küçük kentin falan oluyor. Onunla aynı aroma. Benim istediğim limon aroması tam olarak bu değil. E, Ben daha çok böyle El Fakir'deki limon gibi limonu seviyorum. Daha böyle doğal bir limon seviyorum. E, benim o konuda hani hoşuma gitmedi. E, ama şey diyecek bir şeyim yok. Aromayı çok güzel veriyor. Ya başka bir aromasını denemek lazım aslında. E, onu da inşallah deneriz. E, ben açıkçası isterseniz tütünü beğendim. E, buradan da hani lirra almak isteyenlere e, bence alın. Gayet başarılı yani. E, hani yerli bir tütüne göre e, oldukça iyi bir aroma veriyor. Elektronik sigara gibi neredeyse. Vallahi yani çok fazla veriyor. Ben beğendim hani duman performansı falan değil. Dediğim gibi sadece aroması bana hitap etmeyen bir aroma. Ee, çok bu şeker aromasını sevmiyorum. Hani bu limonlu şeker gibi sentetik aromaları pek sevmiyorum ben. Ama onun dışında tütüne diyecek bir şey yok. Tütün de harika. İzniniz olursa bir de bunu puanlayalım. Tat, doku e, ve duman performansı olarak. Duman performansı zaten gayet iyi, görüyorsunuz siz de. Şu şekilde dokuz vereceğim duman performansına. Tat olarak sekiz vereceğim. Çünkü tadı güzel veriyor açıkçası isterseniz. E, ağzıma oturuyor tat. <coughs> Doku olarak da çok ağır bir tütün değil. Ama çok hafif bir tütün de değil. Yani fazla çomak olduğu için de olabilir o. Dokuya da yedi vermek istiyorum arkadaşlar ben. Buradan da hani alacaklara da e, diyorum gayet tütün güzel. E, ama şöyle bir şey var. Ben hani dediğim gibi El Fakir nane limon tarzı tütünler seviyorum. Daha doğal aromaları seviyorum. E, biraz sentetik kaçıyor benim için. Ama bunu seven, limon seven arkadaşlarım da var yani. Bu tür limonu seven. E, o yüzden aroma kötü değil. Sadece bana hitap etmiyor. Benim başka bir aromasını almam lazım. E, vardı zaten. Siz limon istiyorsunuz diye e, limon aldım ben. E, alacaklar e, bence alabilirler. Gayet başarılı tütün. Onun dışında diyecek bir şeyim kalmadı. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ha bir de şeyi de söyleyeyim. E, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. E, eğer videolarımı takipte kalmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Nargile içenlere de bol dumanlar diliyorum.